Ben Avukat Gökmen Döner. Bugün sizlere 6136 sayılı yasada yapılan bazı değişiklikler konusunda bilgi vereceğim. 6136 sayılı kanunun 7. maddesinde bazı değişiklikler yapılmak suretiyle köy korucusu arkadaşlarımızın sahip oldukları Kaleşnikovlar haricinde, ki biliyorsunuz sahip oldukları Kaleşnikovları görev bölgelerinin veyahut da korucu olarak tanımlandıkları ilin sınırları dışına çıkartamıyorlardı. Bir defaya mahsus ve bir tabancaya mahsus olmak üzere harçsız silah taşıma ruhsatı almaları konusunda 7. maddeye bir ekleme yapıldı. Yine aynı şekilde 7. maddenin son fıkrasında yapılan değişiklikle 6136 sayılı kanuna muhalefet nedeniyle 6 aya kadar hapis cezası alan kişilerle ilgili silah ruhsatı verilmiyordu. Bu husus değiştirilmek suretiyle 6136 sayılı kanunun kapsamına giren suçlardan dolayı bir yıla kadar hapis cezası almış insanlarla ilgili yeniden silah ruhsatı verilmesiyle ilgili bir kanun değişikliği söz konusu oldu. Yine arkadaşlar 91-1779 sayılı yönetmelikte bir değişiklik yapılmak suretiyle 16i maddesi, bu maddeyi birçok arkadaşımız gayet iyi biliyor. Ruhsat veriliş sebebinin ortadan kalktığını 6 aylık bir süre içerisinde ruhsat veren makama bildirmemek nedeniyle idari işlem tesisi konusunda hem silah ruhsatının iptali hem de bir daha da silah ruhsatı verilmemesiyle ilgili bir idari yaptırım söz konusuydu. İş böyle olunca yapılan yönetmelikteki 16. maddesindeki yapılan değişiklikle ruhsat veriliş sebebinin ortadan kalktığını 6 ay içerisinde ruhsat verilen makama bildirmemek durumu idari para cezası gerektirecek bir fiil haline getirilmek suretiyle süresiz silah ruhsatından yasaklanmak gibi bir özelliği kalmadı. Hal böyle olunca arkadaşlar bu konularla ilgili Emniyet Genel Müdürlüğü hukuk müşavirleri bir yazılar vesaire falan yazmış silah ruhsatı şube müdürlüklerinde. Şimdi bu konuyla alakalı bazı hususları eleştirmek istiyorum. Şimdi 16i maddesinin örnek veriyorum. Yıl 2016. Kanun çıkmadan önce birine tesis edildiğini ve Polnet sistemine girdiğini farz edelim. Şimdi idari işlemlerin geriye yürümezliği ilkesi çerçevesinde siz geçmişte 16i maddesi uygulanmış bir insana 3000 lira para cezasının uygulanmasını nasıl sağlayacaksınız? Silah Ruhsatı Şube Müdürlüğü'ne gelen yazılarda demişsiniz ki müracaat eden kişilerin geçmişte 16i maddesi varsa bu konuyla ilgili kaymakamlıklara yazı yazılmasına ve yazılan yazı sonrasında da kaymakamlık 3000 lira para cezası keser de kesmez de ondan gelecek işleme göre işte işlemin ya da silah ruhsatı işleminin devamı konusunda bir yazı yazılmış. Şimdi idari işlemin geri yürümemezliği ilkesi çerçevesinde geçmiş yıllarda 16i maddesine düşmüş insanlarla ilgili siz hiçbir şekilde para cezasıyla ilgili bir işlem tesis edemezsiniz. Yani bunu ben aleni bir şekilde söylüyorum. Hal böyle olunca arkadaşların silah ruhsatın müracaatlarının sürüncemede kalmaması amacıyla Kaymakamlık tarafından geçmiş yıllarda kesilmiş ya uygulanmış 16'i maddesi uygulaması nedeniyle idari para cezası ödemek durumunda kalırsanız, bunun hukuksuzluğu ve idari işlemlerin geriye yürümemezliği ilkesinden yola çıkmak suretiyle idare mahkemesine bir dava yoluna müracaat edip bu yatırmış olduğunuz 3000 lira para cezasının iptali ve tarafınıza faiziyle birlikte iadesini talep edebilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde hukuk müşaviri arkadaşlar Emniyet Müdürlüğü'ne yazmış oldukları yazıda bir konuyu dile getirmişler. Örnek veriyorum, uyduruktan bir tane bulundurma ruhsatı meselesi var. Ne işe yaradığı hala meçhul benim gözümde. Şimdi bir yerden başka bir yere götürürken bir yol nakil belgesi alınması lazım. Hal böyle olunca birçok vatandaşımızın da hem ikametgah değişikliği, poligona götürülmesi ya da yol belgesi almaksızın atışa gitmesi ki antiparantez çiziyorum, bulundurma ruhsatlı silah alıp da kasten taşıyan insanlar da dahil olmak üzere. Yapılan asayiş denetimlerinde silahlarına adli işlem yapılmak suretiyle kendileri 13 Taksim 1 yani ruhsatsız silah taşıyormuş gibi ruhsat veriliş sebebini aşma ya da ruhsat veriliş yetkisini kötüye kullanma sebebiyle yargılandıklarında 10 ay civarında bir ceza aldılar. Ve ruhsatlı silahlardan müsaade oldu. Hal böyle olunca gelen yazıdan benim anladığım şudur. Geçmiş dönemde siz ruhsatsız silah yakalatan insanlara silah ruhsatı verin ama bulundurma ruhsatlı silahını taşırken yakalanan insanlara, ki bakın yakalanan insanlara müsaade kararı verildiği için silah ruhsatı vermeyin gibisinden bir yorum çıktı ortaya. Hal böyle olunca arkadaşlar, ister bulundurma ruhsatlı silah, ister ruhsatsız silah fark etmez. İkisi de 6136 sayılı yasaya muhalefet nedeniyle bir sonuç doğurdu mu? Doğurdu. Biri müsaade nedeniyle ruhsat iptaliyle karşılaştı. Diğerinin zaten ruhsatı yoktu, müsaade kurumu uygulandı. Sizler aynı hukuki statüde bulunan insanlara farklı idari işlem tesis edemezsiniz. Ha, gel gelelim. Geçen cuma günü ayın 11'i itibariyle Polnet sisteminde bir güncelleme yaptınız. 16. maddesiyle alakalı düzenlemeyi falan yürürlüğe koydunuz. Yine aynı şekilde İl Emniyet Müdürlüklerine, Silah Ruhsatı Şube Müdürlüklerine yazıları vesaire falan yazdınız. Ama gel gelelim ki hukuk müşavirliğinden çekincede kalınan soruların cevaplanması veyahut da genelgede yapılan düzenlemelerle ilgili bundan sonraki idare işlemlerinin tesisi konusundaki yazıların tamamını yanlış yazdınız. Şimdi benim bu konulara ne kadar vakıf olduğumu düşünüyorsanız Türkiye Büyük Millet Meclisi Ateşli Silah Kanunu Komisyonu'na Gökmen Döner diye bir vatandaş 28 yaşındayken katılıp orada Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Güvenlik Dairesi'ndeki insanlar tarafından hazırlanmış kanun tasarısına alternatif bir kanun tasarısı taslağı hazırlayıp o komisyonda görüşülüp Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tutanaklarına geçmesini sağlayan kişidir. Hal böyle olunca ben Polnet'te yaptığınız işleri sizden ben çok çok daha iyi biliyorum. Hele hele ki güncelleme meselesi ve güncelleme esnasında kaybolan verileri falan da hiç dile getirmek istemiyorum. Hal böyle olunca yapmış olduğumuz değişiklik nedeniyle benim idare mahkemesinde devam eden 100 tane davam konusuz kalmaz sebebiyle reddolunacak. Ben müvekkillerimden vekalet ücreti istemiyorum. Hakeza kazanacağım davalar vesaire falan geçtim, yeter ki insanların işi hallolsun. Kurumlardan da vekalet ücreti falan alamayacağım. Ama çok teşekkür ederim. Siz böyle idari işlem tesis ettikten sonra hukuk müşavirliği olarak böyle işlemlerin yapılması konusunda görüş beyan edip İl Emniyet Müdürlüğü'ne verdiğiniz sürece ben de dava da bitmez, ben de aç kalmam. Saygılarımı sunuyorum.